Merhabalar, hoş geldiniz. Bugünkü sohbetimizde size baştan sona Soğuk Savaş'ı anlatacağım.
Merhabalar.
Ama bunu bir tarih dersi gibi, yani olayları peş peşe sıralayarak değil de bir gizem romanı gibi ele alalım diyorum.
Çok daha iyi bir yaklaşım olur.
İkinci Dünya Savaşı'nda faşizmi yenmek için omuz omuza savaşan bu iki müttefik, Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği nasıl oldu da savaşın dumanı tüterken birkaç yıl içinde birbirlerinin can düşmanı haline geldi?
Evet.
Bu kaçınılmaz bir son muydu yoksa e, bir dizi yanlış anlama ve kötü kararın sonucu mu?
Bu harika bir başlangıç noktası. Çünkü genelde Soğuk Savaşı, Berlin Duvarı, Küba Krizi gibi büyük, somut olaylarla hatırlarız.
Aynen, en bilinenleri onlar.
Ama asıl hikaye o olaylara giden yolda. Yani liderlerin zihinlerinde ve kapalı kapılar ardındaki o güvensizlikte yatıyor. Bu sadece iki devletin değil, iki farklı dünya görüşünün, yani kapitalizm ve komünizmin.
İdeolojilerin savaşı.
Kesinlikle birbirini yok etmeye yeminli olduğu bir mücadeleydi. Ve bu mücadelenin fitilini ateşleyen ilk kıvılcımlardan biri, barışı planlamak için toplanılan o meşhur konferansta atıldı.
Herkesin aklına hemen Yalta geliyor, değil mi? bin dokuz yüz kırk beş Şubat'ı, Churchill, Roosevelt ve Stalin'in masaya oturup dünyanın kaderini çizdiği o dumanlı oda.
Evet, Yalta sembolik olarak çok önemli. Ama güvensizlik tohumları aslında çok daha önce ekilmişti.
Öyle mi?
Tabii, Yalta'da olan şey bu güvensizliğin artık saklanamaz hale gelmesiydi. Düşünün, masada üç kazanan var ama hepsi bambaşka bir oyun oynuyor.
Hı hı.
Roosevelt, Birleşmiş Milletler gibi idealist bir dünya düzeni hayal ediyor ama sağlığı çok kötü, pazarlık gücü zayıf. Churchill, dağılmakta olan İngiliz İmparatorluğunu kurtarma derdinde.
Stalin ise?
Stalin ise tek bir şeye odaklanmış: Rusya'yı bir daha asla kimsenin işgal edemeyeceği bir hale getirmek. Bunun için de ne lazım? Doğu Avrupa'da kendisine bağlı bir tampon bölge.
Anladım. Polonya'nın kaderi üzerine yapılan tartışmalar da aslında bu yüzden mi bu kadar çetrefilli?
Tam olarak bu yüzden. O tartışmalar aslında bu üç farklı ajandanın çarpışmasıdır.
Yani müttefik kelimesi daha o masada anlamını yitirmeye başlamıştı. Ama asıl oyunu değiştiren gelişme birkaç ay sonra yaşandı. Atom bombası.
Evet.
Bu sadece savaşı bitiren bir silah değil, aynı zamanda masadaki bütün kartları yeniden dağıtan bir kozdu, değil mi?
Koslua'dan da öte. O, yeni bir çağın başlangıcıydı. Truman'ın Potsdam Konferansı'nda Stalin'e laf arasında eşi benzeri görülmemiş bir silah geliştirdik demesi, yani tarihin en gerilimli anlarından biridir.
Stalin'in tepkisi ne oluyor?
Truman, Stalin'in tepkisizliğine şaşırıyor ama bilmediği bir şey var. Stalin'in Manhattan projesindeki casusları sayesinde bombadan zaten haberi var.
İnanılmaz.
Sadece ne kadar güçlü olduğunu bilmiyor.
Hiroşima ve Nagasaki'ye atılan bombalar sadece Japonya'ya değil, aynı zamanda Kremlin'e de bir mesajdı. Yeni dünyanın patronu benim.
Anladım.
İşte o an, o blöfleşme, o güç gösterisi müttefikliğin tabutuna çakılan son çiviydi.
Bu inanılmaz bir psikolojik başlangıç. Bir yanda nükleer tekele sahip bir A B D, diğer yanda kendini ihanete uğramış ve çevrelenmiş hisseden bir Sovyetler Birliği. Churchill'in meşhur demir perde konuşması da tam bu atmosferde geliyor.
Kesinlikle. Churchill'ın bin dokuz yüz kırk altıdaki o konuşması aslında zaten var olan bir durumu adlandırmaktan ibaretti. Ama bu metafor o kadar güçlüydü ki zihinlerdeki bölünmeyi somutlaştırdı.
Peki Batı'nın bu perdeye cevabı ne oldu? Cevap çevreleme politikası oldu. Containment policy. Mantık şuydu: Sovyetler Birliği genişleyen bir güç. Onu yok edemeyiz ama yayılmasını bir baraj gibi engelleyebiliriz. İşte Truman doktriniyle Türkiye ve Yunanistan'a yapılan yardımlar o barajın ilk beton bloklarıydı. Ve bu barajın bir de ekonomik ayağı vardı. Marshall Planı. Bunu hep savaş sonrası Avrupa'ya yapılan cömert bir yardım paketi olarak öğreniriz ama kaynaklara baktığımızda durumun bundan çok daha karmaşık olduğunu görüyoruz.
Elbette. İnsani boyutu vardı evet. Avrupa açlık ve sefalet içindeydi ve bu komünist partiler için çok verimli bir topraktı.
Doğru.
Ama Marshall Planı aynı zamanda tarihin en büyük propaganda ve siyasi mühendislik projelerinden biriydi. İtalya'daki bin dokuz yüz kırk sekiz seçimleri bunun en net örneğidir.
Nasıl yani?
Komünistlerin kazanması an meselesiydi. A B D Marshall yardımıyla birlikte İtalyan limanlarına buğday gemileri yollarken bir yandan da C I A aracılığıyla komünist karşıtı partilere milyonlarca dolar akıtıyor, kiliseler aracılığıyla propaganda yapıyor.
Hatta Hollywood yıldızlarını bile devreye sokuyorlar.
Aynen öyle. Bu resmen dolarlarla ve buğdayla yapılan bir savaştır.
Stalin'in bu yardımı emperyalizmin Truva atı olarak görüp Doğu bloku ülkelerine yasaklamasıyla da Avrupa'nın ekonomik bölünmesi kesinleşmiş oldu. Peki ilk fiziki yani somut restleşme nerede yaşandı?
Berlin'de, savaş sonrası dört gücün ortak kontrolünde olan ama Sovyet işgal bölgesinin tam ortasında bir ada gibi kalan Berlin'de.
Evet.
bin dokuz yüz kırk sekizde Stalin, Batı'nın yeni bir Alman para birimi çıkarmasını bahane ederek Batı Berlin'e giden tüm kara ve demir yollarını kapattı. Amacı şehri açlığa mahkum edip Batılı müttefikleri oradan atmaktı.
Bu Soğuk Savaş'ın ilk büyük kumarıydı.
Aynen öyle.
Ve Batı'nın bu kumara cevabı Berlin Hava Köprüsü oldu.
Bu lojistik olarak inanılmaz bir başarı ama asıl önemi psikolojik değil miydi?
Kesinlikle hava köprüsü, Batı'nın kararlılığının ve teknolojik üstünlüğünün bir gösterisiydi. Düşünün, her birkaç dakikada bir Tempelhof havaalanına bir uçak iniyor. Sadece kömür ve yiyecek değil, aynı zamanda umut taşıyor.
Hatta o şeker bombacıları diye bir hikaye de var değil mi? Pilotların çocuklara paraşütle şeker atması.
Evet, o da işin propaganda ve moral tarafı. Bu olay iki önemli sonuç doğurdu. Birincisi, Stalin blöfünün görüldüğünü anladı ve geri adım attı. İkincisi, Batılı ülkeler Sovyet tehdidine karşı organize olmaları gerektiğini anladılar ve bu da bir yıl sonra NATO'nun.
Kuzey Atlantik Antlaşması Örgütü'nün kurulmasını hızlandırdı.
Aynen, birimize yapılan saldırı hepimize yapılmış sayılır diyen o meşhur beşinci madde, işte bu Berlin krizinin doğrudan bir sonucudur.
Tam Batı artık güvendeyiz derken bin dokuz yüz kırk dokuzda Sovyetler Birliği kendi atom bombasını patlatıyor. Nükleer tekel bitiyor. Bu Batı'da nasıl bir şok etkisi yarattı?
Teknolojik Pearl Harbor olarak tanımlandı çünkü kimse Sovyetlerin bombayı bu kadar çabuk yapmasını beklemiyordu. İşte o andan itibaren dehşet dengesi dediğimiz dönem başladı.
Yani.
Yani iki tarafın da birbirini defalarca yok edecek kadar nükleer silaha sahip olması ama bir nükleer savaşın kazananı olmayacağı için kimsenin ilk tetiği çekmeye cesaret edememesi durumu. Bu denge, Soğuk Savaş'ın geri kalanını şekillendirecekti.
Ve bu dengenin gölgesindeki ilk sıcak savaş, yani Vekillerin Savaşı, Kore'de başladı. Kore genelde unutulmuş savaş olarak bilinir ama sizin kaynaklarınızda Soğuk Savaş'ın gelecekteki modelini belirlediği vurgulanıyor. Bu ne anlama geliyor?
Şu anlama geliyor. Kore'den sonra anlaşıldı ki iki süper güç Avrupa'da doğrudan karşı karşıya gelmekten kaçınacak. Çünkü bu nükleer savaşa yol açabilirdi.
Tabii ki.
Bunun yerine ideolojik mücadelelerini dünyanın çeperlerindeki ülkeler üzerinden yürüteceklerdi. Bir taraf komünist gerillaları desteklerken diğer taraf karşıdaki askeri diktatörlüğü destekleyecekti. Kore aslında Vietnam'ın, Afganistan'ın, Angola'nın kanlı bir provasıydı.
Ve sonuçta ne oldu? Milyonlarca insan öldü, savaş sonunda sınırlar neredeyse başladığı yere geri döndü.
Aynen, amaç kazanmak değildi, karşı tarafın kazanmasını engellemekti. Soğuk Savaş'ın acımasız mantığı buydu. Bu vekalet savaşları devam ederken bin dokuz yüz altmışların başında gerilim tekrar Avrupa'nın kalbine, Berlin'e dönüyor ve Soğuk Savaş'ın en somut sembolü ortaya çıkıyor, Berlin Duvarı.
Berlin Duvarı, Doğu Alman komünist rejiminin iflasının ilanıydı aslında. Düşünün, kendi vatandaşlarınızın batıya kaçmasını engellemek için bir şehri bir gecede ikiye bölüyorsunuz.
Bir hapishane inşa ediyorsunuz aslında.
Tam olarak öyle. Dikenli tellerle, beton bloklarla. Bu ideolojik savaşı çoktan kaybettiğinizin kanıtıdır. Ama bu çaresizlik ve köşeye sıkışmışlık hissi rejimi bir yıl sonra çok daha tehlikeli bir kumar oynamaya itti.
Küba füze krizi. Dünyanın nükleer bir felaketin eşiğine geldiği on üç gün.
Evet.
Kaynaklar bu olayı anlatırken hep liderlerin kontrolü nasıl kaybetmeye yaklaştığına odaklanıyor.
Evet, çünkü en korkutucu olan da buydu. Olayı başlatan Kruşçev'in Amerika'nın burnunun dibindeki Küba'ya nükleer füzeler yerleştirmesiydi.
Amacı neydi?
Amacı hem Küba'yı korumak hem de A B D'nin Türkiye'ye yerleştirdiği Jüpiter füzelerine karşılık vermekti. Ama Amerikan casus uçakları füzeleri tespit edince kriz patlak verdi. O on üç gün boyunca dünya nefesini tuttu. Ve işin ürkütücü yanı ne Kennedy'nin ne de Kruşçev'in sahadaki her unsuru tam olarak kontrol edebilmesiydi.
O meşhur Vasili Arkipov hikayesi gibi mi? Hani Sovyet denizaltında dünyayı kurtaran subay, bu bir efsane mi yoksa teyit edilmiş bir gerçek mi?
Büyük ölçüde gerçek. Amerikan savaş gemileri Küba ablukası sırasında bir Sovyet denizaltısını su yüzüne çıkmaya zorlamak için ses bombaları atıyor. Denizaltıdakiler bunun bir saldırı olduğunu düşünüyor.
Doğal olarak.
Denizaltında nükleer başlıklı bir torpido var ve fırlatılması için kaptan dahil üç üst düzey subayın onayı gerekiyor. Kaptan ve siyasi komiser ateşlemekten yana ama flotilla komutanı olan Vasili Arkipov tek başına karşı çıkıyor ve emri veto ediyor.
Eğer etmeseydi?
Eğer Arkipov o gün evet deseydi, muhtemelen bugün bu sohbeti yapmıyor olurduk. Dünya bir adamın sağduyusuna ve soğukkanlılığına bağlı kalmıştı.
Bu gerçekten tüyler ürpertici. Kriz Kennedy ve Kruşçev arasındaki gizli pazarlıklarla aşıldı. Sovyetler Küba'daki füzeleri çekti, A B D'de Türkiye'deki füzeleri sessizce kaldırma sözü verdi. Bu krizden ne gibi dersler çıkarıldı?
En büyük ders, bu oyunun kontrolden çıkabileceğinin anlaşılmasıydı. İki lider de uçurumun kenarından aşağı baktı ve gördüklerinden hiç hoşlanmadı.
Bunun üzerine o meşhur kırmızı telefon hattı kuruluyor, değil mi?
Aynen. Krizden hemen sonra, gelecekteki krizlerde doğrudan iletişim kurabilmek için Washington ve Moskova arasında o hat kuruldu. Artık birbirleriyle daha dikkatli konuşmayı öğrenmişlerdi. Bu da bizi bin dokuz yüz yetmişlerdeki yumuşama yani detante dönemine getirdi.
SALT gibi nükleer silahları sınırlandırma anlaşmaları, liderlerin görüşmeleri, hatta bir Amerikan Apollo ve bir Sovyet Soyuz aracının uzayda kenetlenmesi. Barış umutları yeşermiş gibiydi. Bu bir yanılsama mıydı?
Kısmen. İki taraf da yorulmuştu. Amerika Vietnam bataklığında yıpranmış, Sovyet ekonomisi ise askeri harcamaların altında ezilmeye başlamıştı.
Gerilimi düşürmek ikisinin de işine geliyordu yani.
Tabii ki. Ama alttan alta ideolojik ve jeopolitik rekabet devam ediyordu. Ve bu yumuşama dönemini bitiren olay, bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Sovyetler Birliği'nin Afganistan'ı işgali oldu.
Sovyetlerin Vietnam'ı neden bu kadar büyük bir hataydı?
Çünkü Sovyet liderliği Afganistan'daki komünist rejimi desteklemek için girdikleri bu savaşın on yıl süreceğini ve kendi imparatorluklarının sonunu hazırlayacağını öngöremedi. Tıpkı Amerikalıların Vietnam'da yaptığı gibi yerel halkın direncini ve savaşın maliyetini hafife aldılar.
Anladım.
Afganistan'daki savaş, Sovyet ekonomisinin kanını kuruttu, toplumun moralini bozdu ve sistemin ne kadar hantal ve acımasız olduğunu kendi halklarına bile gösterdi.
Ve aynı dönemde demir perdenin başka bir yerinde Polonya'da bir elektrikçi sistemin temellerini sarsmaya başlıyordu. Lech Walesa ve Dayanışma Hareketi.
Dayanışma yani Solidarność hareketi çok önemliydi. Çünkü komünist bir rejim içinde devletten bağımsız ilk işçi sendikasıydı. Bu sistemin temel mantığına aykırıydı.
Yani bir işçi devletinde işçiler kime karşı grev yapabilirdi ki?
Aynen öyle. Dayanışma demir perdede açılan ilk büyük gedikti. Ve bu gedikten sızan umut on yıl sonra duvarı yıkacaktı.
Ve son darbeyi vuran kişi, ironik bir şekilde sistemi kurtarmak için yola çıkan Mihail Gorbaçov oldu. Glasnost ve Perestroika politikaları neden işe yaramadı?
Çünkü Gorbaçov frenleri tutmayan bir arabayı yokuş aşağı tamir etmeye çalışıyordu. Glasnost yani açıklık bir Pandora'nın kutusunu açtı. İnsanlar yetmiş yıldır fısıltıyla konuşulan gerçekleri açıkça konuşmaya başladılar.
Çernobil felaketi gibi mi?
Kesinlikle. bin dokuz yüz seksen altıdaki Çernobil nükleer felaketi ve devletin bunu günlerce saklamaya çalışması o son güven kırıntısını da yok etti. Perestroika yani ekonomik yeniden yapılandırma ise merkezi planlamayı gevşetti ama yerine işleyen bir pazar ekonomisi koyamadı. Sonuç kaos ve çöküş oldu.
Ve çöküşün en dramatik anı dokuz Kasım bin dokuz yüz seksen dokuzda Berlin Duvarı'nın yıkılmasıydı. Bu planlı bir olay değildi, bir kaza sonucu başladı değil mi?
Tamamen bir kaza. Doğu Alman bir bürokrat yeni seyahat düzenlemelerini açıklarken bir gazetecinin ne zamandan itibaren geçerli sorusuna önündeki notlarda yazmadığı için bildiğim kadarıyla hemen şu andan itibaren diye cevap veriyor.
İnanılmaz bir an.
Bu anons televizyonda yayınlanınca on binlerce Doğu Berlinli duvarın kontrol noktalarına yürüyor.
Ne yapacağını bilmeyen şaşkın sınır muhafızları, emir alamayınca kalabalığın baskısına dayanamayıp bariyerleri açıyorlar. Ve o gece o utanç duvarı çekiçlerle değil, insanların korku duvarını yıkmasıyla devrildi.
O andan itibaren sonun gelişi hızlandı, Doğu Avrupa ülkeleri birer birer özgürleşti ve nihayet bin dokuz yüz doksan bir Noel'inde Gorbaçov istifa etti, Sovyetler Birliği resmen dağıldı. Soğuk Savaş bitmişti.
Evet, başta sorduğumuz soruya dönersek, müttefikler nasıl düşman oldu? Anladığım kadarıyla bu tek bir kişinin veya olayın suçu değil, karşılıklı korkuların ve yanlış anlamaların beslediği bir güvensizlik sarmalı.
Kesinlikle. Her iki tarafta kendi eylemlerini savunma, karşı tarafın eylemlerini ise saldırganlık olarak gördü. Bu, psikolojide ayna imajı denilen bir durum.
Hı hı. Sovyetler Doğu Avrupa'da tampon bölge kurarken kendini Batı saldırganlığına karşı koruduğunu düşünüyordu. Batı ise bunu özgür ulusların yutulması olarak görüyordu.
Aynı şekilde A B D Marshall Planı'yla Avrupa'yı komünizmden kurtardığını düşünürken,
Sovyetler bunu ekonomik emperyalizm olarak algılıyordu. İki taraf da kendi mantığı içinde haklıydı ve bu da durumu daha trajik hale getiriyor.
bu da bizi son bir düşünceye getiriyor. Soğuk Savaş'ın bittiğini söylüyoruz ama o dönemin mirası, bu ayna imajı ve güvensizlik sarmalı bugün hala bizimle birlikte yaşamıyor mu?
Belki de sorulması gereken en önemli soru bu. Soğuk Savaş gerçekten bitti mi yoksa sadece şekil mi değiştirdi? Bugün gördüğümüz vekalet savaşları, siber saldırılar, propaganda savaşları ve büyük güçler arasındaki güvensizlik o kırk beş yıllık mücadelenin farklı araçlarla devamı olabilir mi?
Bu soruyu sizin düşünmeniz için burada bırakıyoruz. İyi geceler.